Merhaba değerli arkadaşım, hoş geldin. Üçgende kenarortayda standart soru çözümleriyle yine karşındayım. Şunu tavsiye ediyorum, konu anlatımını izlemediysen mutlaka o videomu izle. Oradaki bütün bağıntıların ispatlarını tek tek gösterdik. O mantığı burada tek tek kullanacağız, bilgin olsun. Hazır mısın? İyi seyirler. O zaman gelsin birinci sorumuz. Şimdi değerli arkadaşım, yan taraflarda hatırlatmaları yapmıştık. Ağırlık merkezinde yukarıdan aşağı 2'ye 1 oran vardı değil mi? Bunu unutmayalım. 2K'ya 1K, yani 2P'ye de buraya P diyebiliriz. 2M'ye de M diyebiliriz. Ne zaman? Ağırlık merkezi olduğunda. Neydi ağırlık merkezi? Kenarortayların kesim noktasıydı değil mi? Evet, onu hatırlattıktan sonra ABC üçgenin G ağırlık merkezi ise 2'ye 1 oranı var demiştik. BG eşittir GE artı 3 dedik. Şimdi BGD eşittir. Şuraya bakalım. GD eşittir GE bölü 3. O zaman şöyle yapalım mı? Buraya K diyecek olursak GE 3K olur mu? Hayır hayır. Burası 3K olur ise burası 6K olur mu? Olur değil mi? 21 kuralından, yani 2'ye 1 oranından şurada gösterdiğimiz üzere. Dolayısıyla K ise yukarısı da AG de 2K olacağından dolayı bize verilen ilk verimiz BG eşittir GE artı 3. BG'den kastımız 6K. Yani 6K eşittir GE artı 3. 3K artı 3. Evet. Buradan 3K eşittir 3 çıkar ki K 1 çıkacaktır değerli arkadaşım. K'nın 1 çıkması sonucunda AG bizden istenendir. AG eşittir nedir? 2K mı? AG eşittir 2K. Bu da K'nın 1 olmasıyla sonucumuz 2 birim çıkacaktır. Yani birinci sorumuzun doğru cevabı 2 birimdir. Geldik ikinci sorumuza. Bunların konu anlatımlarında, bu konunun konu anlatım kısmında, kenarortayın konu anlatım kısmında tek tek ispatlarını yapmıştım. 312 yani ağırlık merkeziyle beraber şu orta tabanı birleştirdiğimiz vakit kenarlar, yani bu kenar nasıl bölünüyor? 3K, K ve 2K oranında bölündüğünü unutmayalım değerli arkadaşım. Evet. Şimdi bunu hatırlattıktan sonra ne demiştik buraya? 3K dedik. Bu bir kenar ortayla ağırlık merkezi kenar ortayların kesim noktası. 3K, 312 kuralı. K, K, 2K. O zaman 2K eşittir 10 ise 3K eşittir 15 olacaktır değil mi? 15 santimetre olacaktır. O zaman bizden istenen x uzunluğumuz 3K yani 15 çıkacaktır. İkinci sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir değerli arkadaşım. Gelelim üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuzda bazı hatırlatmalarda bulunmuşum yine. 2K'ya 1K oranında ağırlık merkezi olduğunda 2 21 kuralı diyorduk değil mi? 21 kuralı.
Bunu hatırladık. Evet, üçgenimiz bu şekilde. Şimdi tabii ki biz bunu buradan birleştirdiğimiz vakit neden birleştiriyoruz? Şunu söylemem yeterli mi sanırım? Bu ABC üçgeninde şurada çizmişiz. ABC üçgeninde. Bu arada çizimlerim Murathan Bilgen. Kendisi Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde matematik bölümünde okuyor. Kendisine tek bir kere daha huzurlarınıza teşekkür ediyorum. İyi ki varsın Murathan. Evet, burası 10, burası 12 ve iki eşit parçaya bölünmüş. O zaman ağırlık merkezi olacak mıdır E? Neden iki tane kenarortay olması yeterlidir ağırlık merkezinin olması için değerli arkadaşım? O zaman 21 kuralını uygulayabilir miyiz? X'e buraya x bölü 2 diyebiliriz. Değil mi? Yukarıdan aşağıya 21 kuralı. Tamam. Sonrasında burada ne yapacağız değerli arkadaşım? Tabii ki de Pisagor bağıntısı uygulayabiliriz. Ama bizden ne istiyor? X istiyor. 5, 12. O zaman burası kaç yapacaktır? 13 değil mi? Özel üçgeninden. Özel üçgenden 5, 12, 13 özel üçgeninden. O zaman x artı x bölü 2 eşittir 13 ise 3x bölü 2 eşittir 13. Buradan x eşittir 26 bölü 3 birim yapacaktır değerli arkadaşım. Yani 3. sorumuzun da doğru cevabı nedir? B seçeneğidir. Geldik 4. sorumuza. Şimdi şekli altta daha büyük bir şekilde çizdim. Onu da görmen açısından. Bir de burada şunu da hatırlatmak istiyorum. Muhteşem üçlü diye bir ifademiz vardı. Bunu burada çizmeyi unutmuşuz. Kusurumuza bakmayın. Ben çizip hemen hatırlatıyorum. Konu anlatımında ispatını da yaptık hatta. Muhteşem üçlü nedir? Nedir? 90 dereceye ait, yani hipotenüse ait kenarortay hipotenüsün yarısıydı değil mi? Muhteşem üçlü. A, B, C. Bunu da unutmanı istemiyorum. Bu şekilde hatırlatmış oldum. Tamam. Şeklimizi büyük alanda uğraşalım. Neresi 3? Burası 3 birim. Burası 10 ise hani 21 kuralını zaten biliyoruz. Burası ağırlık merkezi olduğundan 21 kuralı, yani 2K ise burası K. Dolayısıyla buraya 5 kalacaktır değil mi? Tamam. 3, 5. Bu üçgende, şu üçgende Pisagor bağıntısı uygulayacak olursak şu kısım 4 kalacaktır. Değil mi? Evet. Peki bunun tamamı kaç birimdi? 15 birimdi. O zaman bu da 15 birim. Ve bu da 15 birim olacaktır değil mi? Muhteşem üçlüden dolayı. Tamam. Bizden istenen şey nedir? X isteniyor. X neresidir değerli arkadaşım? D'den itibaren şurası D olduğu için şu kısım, yani X eşittir 15 artı 4'ten 19 birim yapacaktır. Yani dördüncü sorumuzun da doğru cevabı değerli arkadaşım 19, yani D seçeneğidir.
Geldik 5. sorumuza. Hatırlıyor muyuz? Hatta bunun ispatlarını da yapmıştık. Konu anlatımında. Konu anlatımını izlemediysen tekrar ediyorum. Lütfen izle. Çok faydalı bilgiler öğreneceğini düşünüyorum. Farklı bakış açıları öğreneceğini düşünüyorum. Şimdi 5VA kare eşittir VB kare artı VC kare. 90 derece dik üçgende, bir dik üçgende dik üçgene ait hipotenüse ait kenarortayın karesinin 5 katı diğer kenarortayların karelerinin toplamına eşitmiş. Bunu da hatırlattıktan sonra GE 4 diyor. GE 4 diyorsa 21 kuralından dolayı BG nedir? Ağırlık merkezi olduğundan dolayı 21 kuralından dolayı burası 8 olur. Devam ediyoruz. <clears throat> GC 6'ymış. O zaman buraya kaç kalacaktır? 21 kuralından dolayı 3 kalacaktır. Hay hay. Bizden istenen şey BC diyor. Tamam. Muhteşem üçlüyü de hatırlatmama gerek yok. Muhteşem üçlüyü de tekrar şurada bir belirteyim. 90 derece, 90 dereceye ait kenarortay hipotenüsün yarısıydı değil mi? Muhteşem üçlü dediğimiz ifade buydu. Yani o zaman şuraya VA dersek sonuçta bu da VA olacaktır. Değil mi? Buralar eşit olduğu için bu da VA olacaktır. Bizden istenen BC uzunluğumuz eşittir 2 tane VA olacaktır değerli arkadaşım. O zaman devam edelim. Sorumuzu çözelim. 5 çarpı VA'nın karesi eşittir. VB'nin karesi 8 artı 4'ten 12. 12'nin karesi artı 3 artı 6'dan 9'un karesi. 9, 12, 15 özel üçgeninden 5VA kare eşittir. 144, 81 daha toplarsak ne yapacaktır? 15'in karesi 225 yapacaktır. Doğru mu? Evet. 225 yapacaktır. Sonrasında 5'e bölersek VA'nın karesi eşittir. 5'e böldüğümüz takdirde 45 mi yapıyor? 45 yapıyor. O zaman VA'mız eşittir. Nedir? 9 çarpı 5 yani 3 kök 5 santimetredir. Bizden istenen BC uzunluğumuz da 2 katı olduğu için 6 kök 5 santimetre olacaktır ki 5. sorumuzun da doğru cevabı değerli arkadaşım nedir? B seçeneğidir. Geldik 6. sorumuza. Şimdi 6. soruda tamam muhteşem üçlüyü belirtmişim. Az önce de sorularda da kullandığım gibi çok temel bir bağıntı ve bu bağıntıyı çok sık kullanacağız. Hemen hemen her soruda kullanacağız belki. Muhteşem üçlü 90 dereceye ait hipotenüse ait kenarortay hipotenüsün yarısıdır. Evet, bir başka bağıntımız daha var kullanacağımız ki bu bağıntıyı biz ispatlarını tek tek yaptık. Bunların hepsinin konu anlatımını da izle lütfen. 90 derece, tabi nerede ağırlık merkezinin altındaki kenar 90 derece ise bu ağırlık merkezini temsil eden hangi kenardan geliyor? A kenarına. A kenarının karesinin 5 katı diğer kenarlarının kareleri toplamına eşitmiş.
Şimdi o zaman sorumuzu çözelim. Ne dersin? Tamam. Şimdi biz tabii ki de şunu bir uzatalım. Şurayı bir uzatalım, ne dersin? Muhteşem üçlüyü görmek açısından diyorum. Burayı bir uzattık. Burası x bölü 2. Değil mi? Burası da x bölü 2. Burası da x bölü 2. AG eşittir x. Değil mi? Yani 21 kuralından dolayı burası ağırlık merkezi olduğu için 21 kuralından burası 2K'ya K diye ayırmak zorundaydık demiştik, değil mi? 21 kuralından burası x bölü 2 oldu. O zaman ne yapıyoruz değerli arkadaşım? Bize verilen burası 90 derece ise bu bağıntıyı kullanabiliriz. O zaman x karenin 5 katı eşittir 6'nın karesi artı 8'in karesi. 8, 64, 36, 100 yapar. 5x kare eşittir 100. X kare eşittir 20. Buradan x eşittir değerli arkadaşım 2 kök 5 birim yapacaktır. Bizden istenen sorumuzun doğru cevabı da x, yani AG eşittir x, o da eşittir 2 kök 5, yani sorumuzun cevabı E seçeneğidir. Gelelim 7. sorumuza. 7. sorumuzda bizi neler bekliyormuş? Oo, muhteşem üçlüyü biliyoruz. Hipotenüs ait kenarortay, pardon. Hipotenüs ait kenarortay hipotenüsün yarısıydı. Şimdi onunla beraber burada ne var? Öklit mantığımız var. İndirdiğimiz yüksekliğin karesi değerli arkadaşım nelerin böldüğü oranların çarpımına eşitti, değil mi? Öklit. Bunu ilgili konuda da tabii ki bunların tek tek ispatlarını yapmıştım hatırlarsan. Şimdi geliyoruz soruya bakalım o zaman. BC 24'tür diyor. BC 24 ise muhteşem üçlüden dolayı buraya 12, buraya da 12 diyebilir miyiz? Tabii ki burası 2K'ya 12 nereden çıktı? Düzeltiyorum. 2K'ya K olarak ayırabiliyor muyduk burayı? Tabii ki de burası 3K'ydı değil mi? Buralarda 3K'ydı muhteşem üçlüden dolayı. Dediğimiz gibi birçok soruda kullanıyoruz. 3K eşittir 12'den K eşittir 4 yapar. O zaman burası 4 olursa burası da 8 olacaktır değerli arkadaşım. Bunu bulduk. Buranın 8 olduğunu bulduk. Şimdi şuna dikkat edelim. Şuna dikkat edelim. Burada başka ne gözlemleyebiliriz? Öklit gözlemleyebilir miyiz? Tabii ki de gözlemleyebiliriz. Hangi üçgende değerli arkadaşım? Takip et. ABE üçgeninde. Öklit yapalım mı? Nedir Öklit? Hemen bir renk değişikliğine gideyim. Değerli arkadaşım burası yine ne diyelim? 2P'ye P diyelim, olmaz mı? 90 dereceden 90 derece indirmişiz. Dik indirmişiz. O zaman 8'in karesi, yani 2K'nın karesi 8'in karesi eşittir 2P çarpı P mi? Evet. 2P kare eşittir 64 ise P kare eşittir 32. Buradan P eşittir 16 çarpı 2'den 4 kök 2 yapacaktır değerli arkadaşım. O zaman burayı da bulduk. 4 kök 2. Buradan ne yapabiliriz? Sonrasında Pisagor uygulayabiliriz. Yani x kare eşittir hangi üçgende? Bu üçgende.
X kare eşittir 4 kök 2'nin karesi artı tabii ki de 8'in karesi. Şimdi buradan x eşittir kaç gelecektir sevgili arkadaşım? Gerekli işlemleri yaparsak 4 kök 6 geliyor. Evet, 4 kök 6 geliyor. Şimdi ben şurada bir şey daha söylemek istiyorum sana. Burası 4 kök 6. İkinci olarak burada biraz uzatmış olabilirim. Direkt bir Öklit bağıntımız vardı. Onu kullanabilir miydik? Tabii ki P'yi bulduktan sonra Öklit'ten de diğer Öklit'ten de kullanarak da bulabilirdik. Yani burayı 4 kök 2 bulduğumuzu düşünecek olursak şu üçgende yine şu üçgende şunları sileyim. Fazlalıklar gözükmesin. Bu üçgende yine biz Öklit uygulayabilirdik. Yani x kare eşittir direkt 4 kök 2 çarpı tamamı. Yani ikinci olarak x kare eşittir yine bir Öklit bağıntısı. Yani şu bağıntıyı kullanacak olursak b kare eşittir k çarpı a. Bu bağıntıyı kullanacak olursak değerli arkadaşım 4 kök 2 çarpı nedir? 8 kök 2. Buradan da x eşittir. <clears throat> Aynı şekilde 4 kök 6 gelecektir değerli arkadaşım. Evet, 7. soruyu da bu şekilde ne yaptık? Bitirmiş olduk. Gelelim 8. sorumuza. Şimdi G ağırlık merkezi ABC. Bir üçgen DE paralel BC'ye. Çok güzel. DE paralel tabana paralel bir doğru. Şimdi izin verirsen şunu kenarortay doğrusunu çizmek istiyorum. Kenarortay doğrusunda oranımız 2K'ya K idi değil mi? Dolayısıyla paralel bir doğrunun yani Thales teoremi 1'den de ifade edecek olursak bir paralel bir doğru çıktığı kenarı hangi oranda bölüyorsa karşıyı da aynı oranda bölecektir. Ne demek yani bu? Burası 2K'ya K oranındaysa karşısı da 2P'ye P oranında olacaktır değerli arkadaşım. Dolayısıyla yani 2K'nın K'ya oranı eşittir X'in 3'e oranından, evet bunu görebilir miyim? Şöyle bakıyorum. Evet. Bunlar birbirini götürdü. X eşittir 6 geldi. Burada hemfikir miyiz? Evet. Hemfikiriz. Tamam. O zaman şimdi gelelim bir de Y'den bahsediyor. Neresi? DE eşittir Y diyor. Hay hay, burası da Y'ymiş. Şimdi temel orantı prensibini de yine kullanacak olursak yani Thales teoremi 2. Buranın buraya oranı değil mi? Benzer üçgenler bunlar. Açı açı benzerliği vardı burada değerli arkadaşım. DE'nin BC oranına eşitti hatırlarsan. Yani burası x'i kaç bulduk? 6 bulduk. Gerek de yok aslında. 6'nın 9'u oranı şurası y idi. Taban 15 idi. Y'nin 15'e oranı eşittir. Her tarafı 3'e bölersek 3 burada kaldı 5. 6 ile 3 sadeleşirse 2. Y eşittir 5 kere 2'den 10 çıktı. Tabii ki de x artı y isteniyorsa 10 artı 6'dan sorumuzun doğru cevabı 16 birim yapacaktır ki sorumuzun cevabı seçeneklerde nedir? B seçeneğidir.